Yıldırım Belediyesi Demetevler Mahallesi üçüncü Bölge İmar Uygulaması'nda tapu çalışmaları tamamlandı. otuz yedi hektarlık alanda gerçekleştirilen imar uygulamasıyla bin iki yüz otuz yedi hak sahibine imar parselli tapuların teslimi için tören düzenlendi. Demetevler Spor Tesisinde düzenlenen tapu dağıtım törenine Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'ın yanı sıra Yıldırım İlçe Emniyet Müdürü Sakip Yalta, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Ufuk Ay, Demetevler Mahalle Muhtarı Ali Orhan ve hak sahipleri katıldı.
Demetevler Mahallesi'nin büyük bir bölümünü kapsayan bu bölgede toplam bin iki yüz otuz yedi tapu malikinin olduğu otuz, üç yüz yetmiş bin metrekarelik bin yüz kırk dokuz adet parselin yer aldığı şulandırma sınırı dahilinde imar uygulaması işlemlerine tapuda tescil ettirerek tamamlamış bulunmaktayız. yüz altmış iki bin metrekarelik yapı adası, yine on bin dört yüz metrekarelik yeşil alan, yirmi sekiz bin dört yüz metrekarelik eğitim tesis alanı, üç bin iki yüz metrekarelik sağlık tesis alanı ve altı bin sekiz yüz metrekarelik de spor alanı elde etmiş olduk.
Doğru plan doğru uygulama prensibiyle yürütülen çalışmalar sonucunda bölgeye yeşil alan, eğitim ve sağlık alanı, spor tesisi ve yol alanı da kazandırıldı.
on altı yıllık problemi olan, imar problemi olan bir bölgeydi burası. Hamdolsun bugün itibariyle bu bölgede artık imarlı yapılanmalar yeniden başlayacak. Burada inşaatların yükseldiğini inşallah hep birlikte görmüş olacağız. Büyükşehir'le, BUSKİ'yle bir protokol yaptık ve dere ıslahını gerçekleştiriyoruz. Yakın bir zamanda da inşallah bu il içerisinde de inşallah dere ıslahımız da tamamlanmış olacak.